Tarihin İzinde Ecdada Vefa Projesi hayata geçirildi. Proje kapsamında Erzurum'daki tabyalar tek tek gün yüzüne çıkarıyor, çıkarılıyor. O tabyalardan biri gelecek şimdi ekranlarınıza.
Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi talimatı verdi. Erzurum Tarihin İzinde Ecdada Vefa Projesi hayata geçirildi. Proje kapsamında Erzurum'daki tabyalar tek tek gün yüzüne çıkıyor. O tabyalardan biri de Büyük Palandöken tabyası. Erzurum'daki yirmi üç tabyadan birisi olan Büyük Palandöken tabyası Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde bin sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz doksan altı yılları arasında inşa edildi. iki bin sekiz yüz elli metre yükseklikte Pasinler Ovası'nın güneybatı köşesinden başlıyor. Yapılış amacı ise Palandöken Dağları'nın arkasında kalan vadiyi kontrol altında tutmak. Büyük Palandöken tabyası Erzurum'un en büyük tabyası. Karargah, avlunun üç yanında sıralanan koğuş odaları, pusu odaları ve topçu odalarından oluşuyor. Odalara birbiri içerisinden geçiş bulunup odaların içerisinde havalandırma delikleri mevcut. Topçu odalarının ikisi koğuş kısmının kenarlarında, üçü dehlizlerin üzerinde bulunuyor. Koğuş odaları ile topçu odaları arasında merdivenle içten bağlantı sağlanmış. Avludan tabyanın damına çıkan merdivenlerle de dıştan bağlantı kurulmuş. Kapı ve pencere kemerlerinde dümdüz kesme taş, duvarlarında ise moloz taş kullanılan tabya ihtişamıyla görenleri büyülüyor.